Marie Claire'i çıkaran ekipte yer alan, Skylife'ı zirveye taşıyan ve yemek kitaplarının Nobel'ini kazanmayı başaran yayıncı ve yazar Lale Apa vefat etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir süredir kanserle mücadele eden yayıncı ve yazar Lale Apa yaşamını yitirdi. Cem Apa ile evli olan Lale Apa, Dışişleri eski bakanlarından İlter Türkmen'in kızıydı. Marie Claire dergisini çıkaran ekipte yer alan Lale Apa, daha sonra başına geçtiği Skylife'daki başarılarıyla Apa Tasarımı, reklam ajansı, kurdu. Kızı Dilara ile birlikte Apa Tasarım'da yepyeni bir sinerji yaratan Lale Apa, The Guide İstanbul dergisiyle kendi yayınlarını başlatmakla kalmadı, İstanbul'u tanıtan çok önemli bir marka yaratmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.